Benim hayatım sanat yapmaktan başka bir şey değil. Sadece ve sadece sanat yapmak için yaşıyorum. Bu sözler dünyanın en ünlü kadın sanatçısı Yayoi Kusama'nın söylediği sözler. Bugün özellikle dünyada en çok iş yapan, en çok bilinen kadın sanatçılardan biri olan Yayoi Kusama'dan bahsedeceğiz. Şimdi Kusama ile ilgili nereden başlayacağımı bilmediğim bir video olacak bu. Çünkü kendisi hem çok yönlü bir sanatçı hem de hayatının ilk yıllarının sanatına çok büyük etkisi var. Sadece hayatının ilk yıllarının değil, sanat yapmaya başladıktan sonra Kusama'nın bu yolculuğunda gerçekten yaşadığı çok zorlu dönemler var ve bu zorlu dönemler bir şekilde onun sanatının bir parçası haline geliyor. Ve biz biraz bu yolda bunu izliyoruz. Şimdi önce Yayoi Kusama kimdir? Nasıl sanatçı olmuş ve nereden gelirden başlayalım. Kusama 1929 yılında Japonya'nın Matsumoto kentinde doğdu. Ticaretle uğraşıyorlar ailecek ve koca koca bahçeleri, kabak bahçeleri, çiçek bahçeleri var bu ailenin. Kusama hayatının ilk yıllarından itibaren resim çizmeye başlıyor aslında. Fakat resim çizmeyi bir kaçış olarak görüyor. Biz burada bunu anlıyoruz yani. Ne yazık ki Kusama'nın çocukluğunda annesinin çok fazla onu istismar ettiğini biliyoruz. Bu istismar şöyle gerçekleşiyor. Babası çok çapkın biri ve hayatında annesinin dışında da kadınlar oluyor ve onlarla ilişkileri oluyor. Kusama'nın annesi de Kusama'yı çok küçük yaştan itibaren babasını gözetlemeye gönderiyor. Kusama burada gördüklerini dönüp annesine anlatıyor çünkü annesinin talebi bu. Ardından da sinirlenen, öfkelenen annesi şiddet uyguluyor Yayoi Kusama'ya. Böyle bir çocuklukla birlikte Kusama gerçekten zor bir döneme girmiş oluyor ve bu zor dönemde bazı halüsinasyonlar görmeye başlıyor. Bu halüsinasyonları da kendisi resmederek belki de onlardan kurtulmaya çalışmak ya da onları ifade biçimi olarak kullanmak diyebiliriz. Fakat şöyle bir problem var. Annesi ve ailesi Kusama'nın resim yapmasını ya da sanatçı olmasını istemiyor. Desteklemiyorlar böyle bir durumu. Annesi onun ablası gibi zengin bir erkekle evlenip ev hanımı olmasını istiyor. Fakat Kusama hiçbir zaman burada değil. Çatışmalı ve zor bir çocukluk geçiriyor. Anlattıklarına göre erkenden resimlerini bitirmeye çalışırmış ki annesi gelip o resimleri yok etmeye başlamasın. Haliyle böyle çok hızlı çalışırmış çocukluk döneminde. Bir süre sonra Kusama bir şekilde ailesini ikna ediyor ve sanat okumaya başlıyor Japonya'da. Fakat okuduğu sanat Japonların geleneksel sanatı olan Nihonga isimli, umarım yanlış telaffuz etmiyorumdur, isimli bir sanat biçimi. Burada eğitim alırken Kusama çok sıkılıyor bu sanatı icra etmekten. Çünkü Kusama daha çok soyut sanata, Daha dönemin popüler sanatına, ki 50'lerden sonraya tekabül ediyor bu zamanlar, yönelmeye başlıyor. O dönem kütüphanede çok ünlü sanatçılardan, kadın sanatçılardan biri olan Georgia O'Keeffe'le tanışıyor. Şöyle tanışıyor. Kendisinin bir sanat kitabındaki eserlerini görüyor aslında ve ona mektup yazıyor. Georgia O'Keeffe mektubu almakla kalmıyor, kendisine bir cevap veriyor. Onun yanında başka sanatçılarla da onun iletişim kurmasını sağlarken onu Amerika'ya gelme konusunda yüreklendiriyor. Hakikaten Kusama bunu duyduktan sonra ve Japonya'nın geleneksel bir yapıya sahip olduğunu ve orada kadın bir sanatçı olarak zaten kadın olarak çok yer bulamadığını düşündüğü için kadın bir sanatçı olarak da yer bulamıyor olduğunu hissettiği için Amerika'ya gitmeye karar veriyor. Bunu yapmadan önce Kusama 2000'e yakın ortalama, yanlış hatırlamıyorsam, eserini tamamen yakıyor. Sadece kendine kalan bir bavul dolusu eseriyle ailesinden de o zamanın parasıyla 1000 yen kadar borç alıyor ve Amerika'nın yolunu tutuyor. Şimdi bu yolculukta önemli olan konulardan biri Pasifik Okyanusu'nu geçerken Kusama'nın aşağı bakıp o dalgaların hareketini görmesi ve bu dalgalardan kendince oluşturduğu, zihninde oluşturduğu formları yavaş yavaş kendine işlemesi gibi bir durum var. Çünkü ilerleyen süreçte özellikle Kusama'nın Amerika'daki ilk işlerinde çok güzel formlar görüyoruz bununla ilgili. Haliyle ilk sergileri Kusama'nın Amerika'da ilgi görüyor ve tebrik ediliyor. Yağlı boya kullanıyor. Oradaki fırça darbelerini biraz bu yolculuğu da andıran, bu yolculukta üstünden geçerken gördüğü deniz ve o denizin hareketlerinden ifade yarattığını biliyoruz az çok. Ardından Amerika'da çok fazla çalışmaya başlıyor. Şöyle bir problem var. Kendisinin ekonomik durumu aslında Japonya'da iyi olmasına rağmen Amerika'ya geldiğinde çok ciddi birkaç nokta var. Amerika'da Asyalı, kadın, evli değil ve o erkek egemen sanatın olduğu, sanatçılarının egemen olduğu yerde tek başına ayakta durup kadın bir sanatçı olarak ismini duyurmaya çalışıyor. Şimdi bütün süreçte şunu göreceğiz. Kusama gerçekten çok büyük mücadeleci insanlardan biri. Kendi sesini duyurmak için gerçekten mental sağlığının da çok etkilendiği bir süreçten geçerek iyi bir sanatçı olmak ve kendi ifadelerini izleyicilere yansıtmak gibi bir hevesle savaşıyor. Yakın dönem röportajlarından şöyle bir şey söylüyor. Bir gün yemek masasının üstünde çiçekli bir örtü varken bu çiçeklerin karşıdan pencereye doğru devam ettiğini gördüm. Arkasından duvarlara doğru devam ettiğini gördüm ve her yerimi kaplamışlardı. O sonsuzluk içinde silindiğimi düşünüyordum. Çok korktum ve koşarak merdivenlerden yukarı çıkmaya başladım. Fakat o kadar çok korkmuştum ki merdivenler ayağımın altında parçalanmaya başladı. Düştüm ve bileğimi kırdım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Kusama'nın en ünlü olduğu yanlardan bir tanesi de kendisinin gördüğü halüsinasyonlar. Halüsinasyonları ifade biçimi olarak da yansıttığı için bize, biz onu Aslında Puantiye Prensesi olarak tanıyoruz. Çünkü çok fazla puantiyeli işi var. Çok fazla balkabağıyla yaptığı işi var. Çok fazla ağlarla yaptığı işi var ve çok da ilgi çekiyor bu. Gördüğü halüsinasyonlar artık o kadar fazla ve her yerde ki bunları dünyanın kozmik düzeniyle bağlıyor ve bizi insan olarak o kozmik düzenin bir parçası ama küçücük bir parçası olarak görüyor ve orada yok olduğumuzu düşünüyor. Ki bunu işlerinde infinity rooms, sonsuzluk odaları işlerinde kesinlikle çok net görüyoruz. Çok iyi deneyimleyebiliyoruz izleyici olarak. İngilizce'de polka dot olarak bildiğimiz, bizim de artık benek olarak çevirdiğimiz beneklerin prensesinde buradan geliyor. Bu şekiller ve biçimler Kusama'nın anlattığına göre özellikle Amerika'ya gittiği ilk yıllarda çok yoğun bir şekilde üstüne düştüğü çalışmalar haline geliyor. Bu erkek egemen tabloda Kusama'nın hiç para kazanmadığını, çok az para kazandığını ya da biliyoruz. Biraz önce bunu eksik bırakmış olabilirim çünkü Kusama'nın ailesi zengin dedim. Daha durumu daha müsait fakat Amerika'ya geldiğinde parasal anlamda çok ciddi sıkıntılar çekiyor Kusama ve çalıştığı işlerden hak ettiği parayı almıyor, almadığını da düşünüyor. Yaptığı işlere baktığımızda o kadar çok çalışmaya başlıyor ki bir yerden sonra şunu söylemeye başlıyor. Artık kanvaslar yetmemişti. Ben duvarlara ve zeminlere o benekleri ya da yaptığım ağları, o patern çalışmalarını çizmeye başlamıştım. Bu paternin oluşumu da bir anlamda Kusama'nın bize kesinlikle temelde oluşumu değil ama bu avantgard sanatta o dönemki yükselişlerinden biri Kusama'nın gerçekten kendi kimliğini de kişiliğini de yansıtan, bir bağ kuran şekillerden bir tanesi. Amerika'da olduğu dönemde birçok ünlü sanatçıyla da arkadaşlık, yakın arkadaşlık kuruyor tabii ki Kusama. Bunlardan bir tanesi Andy Warhol. Fakat ilerleyen süreçte Andy Warhol'un onun sanatından fazlasıyla esinlendiğini söyleyecek Kusama. Sadece o değil, başka sanatçıların da etkilenmenin ötesinde Kusama'nın işlerine benzer işler yaptığını biliyoruz, görüyoruz ve Kusama bu süreçte çok ciddi depresyona giriyor. Çünkü hak ettiği parayı alamadığı gibi hak ettiği ilgiyi de görmüyor ve işlerinin çalındığını düşünmeye başlıyor. Çılgınlar gibi çalışıyor bu arada. Yani saatlerce, gecelerce ve gündüzlerce eser yapmaya, çıkarmaya devam ediyor ve tabii ki bu kendisinin hem mental hem de fiziksel sağlığını çok ciddi oranda etkiliyor. O dönemler birkaç kez hastaneye kaldırıldığı gibi hastalığından dolayı girdiği depresyondan kaynaklı birkaç kez de, iki kere yanlış hatırlamıyorsam, intihara teşebbüs ediyor. Bu arada Kusama sadece beneklerden ziyade aynı zamanda yine çocukluğundan etkilendiği, çocukluğunun bir parçası olarak kendine kalan fallus benzeri kendisi bez parçalardan diktiği bazı eserleri var. Özellikle bu bez, fallus benzeri bez parçaları Bazı objelere dikiyor ve onlarla kaplıyor. Kusama'nın ilk yaptığı bu sergiden sonra çağdaşı sanatçılardan bir tanesi Claes Oldenburg benzer bir, bu yine yumuşak eserlerle benzer bir çalışma yapıyor. Hatta söylentiye göre kendisinin eşinin gelip Kusama'dan bununla ilgili özür dilediğini biliyoruz. Kusama çok ciddi anlamda depresyona giriyor işte bu aşamada. Aynı zamanda bu işlerin bir tanesini bir kayığa yapıyor ve bu kayığın fotoğraflarını bütün duvara, bir aynaymış gibi bütün duvara yansıtıyor. Ve Andy Warhol'un gelip bu eseri çok beğendiğini ve bundan çok etkilendiğini söylüyor Kusama ve Warhol'un eserlerinden bir tanesini de hemen ardından yaptığı sergilerden bir tanesini de benzer görmesi Kusama'nın çok rahatsız olmasına sebep oluyor ve işte bu intihar girişimleri vesaire başlıyor. Şimdi Phallus olayına geri dönersek, Kusama çocuklukta yaşadığı işte annesinin bu istismarcı davranışı ve babasını gözetlemesi gibi problemli yaklaşımından kaynaklı yetişkin hayatında çok ciddi sorunlar yaşarken bu sorunları bu şekilde ifade ediyor. Eserlerinde o erken çocukluk döneminde yaşadığı problemleri de görüyoruz halüsinasyonlarının dışında. Kusama buraya gelene kadarki süreçte bir de performans sanatına ilerliyor. Çünkü Kusama sadece ressam değil, aynı zamanda heykel yapıyor, aynı zamanda performans yapıyor. Sonraki süreçte kitap yazacak, otobiyografi yazacak, film çekecek gibi çok yönlü de biri. Ve çok etkin aslında Amerika'da. Çok etkin olmasına biliniyor ve bir şekilde tebrik ediliyor olmasına rağmen kazanamıyor ve problemler yaşıyor. Özellikle Vietnam Savaşı zamanında o polka dot dediğimiz benekleri de atların üstünde, kendi bedeninde eylem yapan eylemcilerin üstünde sergilemeye başlıyor ve bu bedenlerin barışı temsil ettiğini bize aktarıyor kendisi. Haliyle böyle bir performans kısmına da dönüşmüş oluyor ve ilerliyor. Kusama'nın en iyi performans konularından biri tabii ki de Infinity Rooms, sonsuzluk odaları bize şunu gösteriyor. İzleyici deneyimini sadece izleyici olmaktan çıkarıp karşılıklı bir deneyime dönüştürme mucizesini yaratan isimlerden biri olduğu için kendisini çok seviyoruz ve gerçekten o sonsuzluk odalarına ben bayılıyorum. Çünkü o bize ifade etmeye çalıştığı kozmik düzenin içinde sıfıra yakın bir parça, bir noktadan ibaret olduğumuzu çok ışıklı, çok hareketli, çok benekli ama çok da böyle seni küçültücü, Ortadan kaybet olmanı sağlayan, aslında silen ve bu düzende hiçbir şey olduğunu hissettiren bir çalışma biçimi gibi geliyor bana ve ben bu yüzden çok seviyorum. Unutmamamız gereken en önemli konulardan biri 1966 yılındaki Venedik Bienali'ne Kusama'nın katılma durumu. Bu çok önemli çünkü bir kadın sanatçının davet edilmediği bir etkinliğe katılması, orada eserini sergilemeye çalışması ve yaptıklarıyla kendini kabul ettirmeye çalışması zaten onun kişiliğini ortaya koyuyor. Venedik Bienalinde dışarıdaki bahçede ve oradaki nehirde küreden ayna toplar yapıyor. 1500 tane ortalama top yapıyor ve bunları orada sergilemeye başlıyor. Bence görüntü çok iyi. Bu eserin adı Narcissist Garden. Kusama bir ara o topları insanlara ve basına satmaya çalışıyor. İşte topların fiyatı 2 ve 12 dolar arasında galiba. Tabii ki Biennale'nin yöneticileri durumu fark edip hemen bunu durduruyorlar. Ama Kusama'nın orada yaptığı şey eser satmaya çalışmaktan çok başka. Yani bunun çok ötesinde bir şey yapmaya çalışıyor zaten. Narsist topunuzu satın almak ister misiniz gibi bir yaklaşımla o objeleri satmaya çalışıyor ve burada işte o narsizmi de bir anlamda gösterirken sanatın ederiyle ilgili, sanatın ederinin ne kadar büyük olduğu ve bu adalet, adaletsizlik kavramı, bu eril baskınlık durumuyla kendince mücadele etmeye, aslında bunu eleştirmeye çalışıyor. Bu arada davet edilmediğiniz bir sergiye katılmanız ve burada böyle bir şey yapmanız, gerçekten kadın çok ciddi mücadele etmiş ve bir anlamda ses de getirmiş ama o zaman değil. Şöyle, artık bir süre sonra Amerika'da yapamadığını düşünüp Japonya'ya geri dönüyor. Japonya'da Kusama o kadar iyi tanınmadığı gibi çok da iyi karşılanmıyor. Oradaki eleştirmenlerden biri de sansasyon kraliçesi gibi bir şey söylüyor. Böyle bir isim takıyor. Daha önce yaptığı bu çıplak bedenler protest sanattan haberdar olan ailesi de zaten onunla araya mesafe koymuş durumda. Çünkü kendileri için böyle bir yüz karası gibi bakıyorlar Kusama'ya. Böyle ciddi de sorunlar yaşıyor. Zaten ebeveynleri de hayatını kaybettikten sonra yine bunalıma giriyor. Kusama şu anda onunla ilgili en çok bilinen şeylerden biri de bir akıl hastanesinde yaşıyor olması. Kusama Japonya'ya gittiğinde zaten sürekli hastaneye kaldırılıyordu. Hastanede bir doktorla tanıştı ve ondan sanat terapisi yöntemiyle destek almaya başladı. Bu sırada hastanede kalmaya karar verdi ki sanatla daha çevrelenmek, yemek yemek, barınmak, para kazanmak gibi zaman kaybını Bir anlamda kendince faydalı bir tarafa çeviriyor ve akıl hastanesinde hem destek alarak hem de orayı belki de bir otel gibi kullanarak yaşamaya başlıyor. Akıl hastanesinin karşısında kendi atölyesi var ve her gün, hala şu an 95 yaşında, her gün sabah 8 akşam 6'ya kadar bu atölyede çalışıyor, eserlerini yapmaya devam ediyor. Zaten şu anda biliyoruz ki Kusama 2012'den itibaren Louis Vuitton'la iş yapmaya başlıyor ara sıra. Onun dışında Japonya'da birçok farklı markayla işler yapıyor. Birkaç yıl önce de kendisinin Louis Vuitton'la yaptığı bir çalışma çok da ses getirmişti. Çok renkli bir çalışmaydı. Hatta ben de yaptım videosunu. Bu arada bir dönem moda evi küçük bir butikte açıyor ve kendi de bir şeyler dikmeye başlıyor. Haliyle bu kadın o kadar çok yönlü bir sanatçı ki ve o kadar geç tanındı ki. Şimdi bu kadar geç tanınmasının sebeplerinden bir tanesi de evet bir dönem Amerika'da tutunmaya çalıştı anlattığımız gibi ama yine özellikle Japonya'ya gittikten sonra bir anlamda kayboldu da. Onu tekrar hayata döndüren, yani hayata döndürmekten kastım sanat dünyasına geri gelip artık kasıp kavuran bir hale getirmesini sağlayan olaylardan biri eserlerinin Amerika'da tekrar gösterilmeye başlaması, Time gibi dergilerde tekrar yayınlanması oluyor. Onun ardından bu davet edilmeden katıldığı Venedik Bienali'ne yıllarca sonra Japonya'nın temsilcisi olarak davet ediliyor ve orada da eser sergiliyor. Ve günümüzde 2010-2012'den sonra galiba sosyal medyanın da gelişmesiyle tabii ki kendisinin bu sonsuzluk odası eserleri, çalışmaları herkesin sosyal medyasında oluyor ve herkes çok ilgileniyor. Kendisi artık o dönem, şu an değil, dünyanın en pahalı kadın sanatçısı haline geliyor. Şu an dünyanın en fazla bilinen, en çok bilinen kadın sanatçısı, çok fazla iş yapıyor. Kendisinin çok çetrefilli, çok mücadeleci bir hayatı olmuş. Şunu biliyoruz ki bugün Kusama'nın imgeleriyle görebiliyoruz. Onun imgeleriyle hayatı deneyimleyebiliyoruz. Onun işleriyle kendisinin en fazla bilinen işlerinden biri de balkabakları. Bu paternlerin, işte polka dotların, ağların ve infinity room'ların ve performans sanatlarının dışında. Dünyayı onun imgeleriyle görmek, onun bakışıyla deneyimleyebilmek gerçekten bence iyi. Umarım eksik bir şey yoktur ve eksik bir şey varsa eklemek için belki de bir başka video daha yaparım. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.